Kızım dikkat etsene, üstüne döküyorsun.
Vanlılar geldi. Yarın seninle görüşmek istiyorlar baba. Laleli'deki dükkana gelin dedim.
Ne oldu?
Su iç kızım, su iç.
Duydun mu hanım?
Ha?
Bak Ali Kemal Vanlıları bağlamış. Güzel, aferin oğlum, aferin. Kapımız herkese açık Ali Kemal. Herkese yavrum.
Sağ ol.
Oo, revani mi yaptın? Ya hanım daha önce söyleseydin de mantıyı fazla kaçırmasaydık ha.
Ağzınıza layık afiyet olsun Burhan Bey.
Eline sağlık.
Ya çok da fazla yapmışsınız. İsraf olacak.
Babacığım.
Niye ısraf olsun Burhan Bey, yenir çoluk çocuk.
Yenir değil mi? Hadi bakalım. Oo.
Bir hanım geldi Burhan Bey, sizi görmek istiyor.
Öyle mi? Gelsin bakalım. Ne oluyor Nadide Hanım?
Burhan Bey, sakın. Hatırım için. Allah'ın aşkına.
Yukarı al.
Buyurun bu taraftan.
Ne yüzle geldi buraya?
Hiç işte.
Akşamın bu vaktinde istenmediğiniz bu kapıya geldiğinize göre bir derdiniz var Şehrazat Hanım.
Mecbur olmasam gelmezdim.
Ziyarete gelmediğiniz belli.
Torununuz çok hasta.
Torunum ha, öyle mi?
Lösemi. Kan kanseri yani. Acilen ilik nakli yapılması gerekiyor. Paranın çok azını bulabildim. Ama yetmiyor. yüz elli bin dolara daha ihtiyacım var. Yalvarırım size Burhan Bey. Bu parayı isteyecek kimsem yok benim. Öderim size borcumu. Emin olun öderim. Kaan sizin torununuz.
Nasıl torunum oluyor benim? Yüzünü bile görmediğim bir çocuk nasıl torunum oluyor benim?
Ama görmek istemediniz ki. Ahmet kaç kere size haber vermek...
İsteyecek miydim bir de? Atanıza yaptığınız saygısızlığı unuttum. Getirin mi diyecektim? Ben eşek başı mıydım bu evde? Babaydım ben, baba.
Burhan Bey.
Bana bak Şehrazat Hanım.
Benim hayırsız oğlum, benim muhalefetime rağmen seninle evlendi. Benim müsaademi almaya lüzum bile görmedi. Ailesinin büyüğünü hiçe saydı.
Burhan Bey tamam. Ama yalvarıyorum şimdi konuşmayalım bunları. Ne olur. Torununuz ölüyor diyorum size. Bana istediğini söyleyin. Bağırın, çağırın, hatta nefret edin benden. Ama yalvarıyorum oğlumu kurtarın Burhan Bey. Siz milyon dolarlarla oynuyorsunuz. yüz elli bin dolar sizin için hiçbir şey değil. Ama benim için büyük para. Yok işte. Çırpınıyorum, didiniyorum, bulamıyorum. Yok işte, yok. Oğlum daha beş yaşında. Yalvarıyorum Burhan Bey. Allah'ını seviyorsanız yardım eli uzatın bana. Ne olur.
Ben seni tanımam Şehrazat Hanım. Son bildiğim oğlumun ölümüne sebep oldu. Hepsi o kadar.
Hayır. Hayır Burhan Bey.
Bak, on canım olsa birini bile vermem. Ne sana ne de oğluna. Anladın mı?
Burhan Bey. Torununuz ölüyor diyorum size. Hiç mi vicdanınız yok sizin?
Sen benimle vicdan hesabı yapamazsın Şehrazat Hanım. Haddini bil.
Bu kadar acımasız olmayın. Ne olur.
Ben Ahmet'i çoktan defterden sildim. Bir daha bu kapıya gelme.